Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün köpek balığı vardı ya hani bir tane köpek balığı oyunu. Onun ikincisi çıkmış, oradayız. Bakalım kim köpek balığı olacak, kim katil olacak, çok merak ediyorum. Hızlıca biz oyunumuza başlayalım bence. Hadi bakalım. Oo, bunların saniyesini bekleyeceğim. Geç. <laughs> Ne güzel geçtim lan. <laughs> Kim gelecek? Hadi hadi hadi. Köpek balığı kim? Köpek balığı kim? Ben olayım lan. Ne olur lan. Ben olayım lan. Hadi be. O kim lan? Oğlum başkası oldu ya köpek balığı. Ben olmak istiyorum. Aa bir dakika. Semih. Semih buradaymış. Şöyle Semih'e bir davet gönderelim. Başka? Başka başka başka. Başka kimse var mı? Yok. Tamam. Semih'le ikimize bir gemi seçeyim ben şimdi. Şimdi bunu alsak balıkçı teknesi güzel. Bize yeterli. Semih. Oğlum bak. Köpek balığını gördüğün anda ateş edeceksin. Ona göre. Vur. Acıma. Aha geliyor. Oh, demirler de kırıldı. Vallahi geliyor, billahi geliyor. İnşallah ilk bize gelmez. Nerede lan? Göremiyorum. Vallahi derin sularda köpek. Aha, aha geliyor. Vallahi geliyor. Lan ateş et. Ateş et, ateş. Hop şöyle hop. Çok güzel. Çok güzel kaçtım yalnız arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone değilseniz ve abone olursanız çok sevinirim. Çok mutlu edersiniz beni. Ha bir de video hoşunuza giderse bir like'cığınızı alırım. Like'lar önemli. Abonelikler de daha önemli. Şu bin aboneyi bir yapalım. Bir rahatlayalım bakalım. Bakalım ne kadar, kaç kişi seviyor bizi ya? Vallahi kaç kişi seviyor lan bizi? He? Şöyle yorumlarda belirtsenize. Düşünceleriniz, hakkınız nedir benim hakkımda? Hop. Vallahi teknemiz güzelmiş. Aha arkadan ördek. Lan bir dahakine ördek alacağım lan. <laughs> Ördek gemisi de güzelmiş. Bak millet motoru kapatmış. Tamam mı arkadaşlar? Millet motoru kapatmış. Ben yokum diyor. Çakallar sizi. Sizi gidi çakallar sizi. Öyle olur mu ya? Ördek. Git şu duranlara. Aha. Vallahi köpek balığı onları yedi. Duranlar, Allah karaya çıkıyorduk. O, o ne lan, lan gemi taklattı. Uh iyi iyi bari. Bir şey olmadı. Hadi kaç kaç kaç. Kaçmaya devam. Bir oraya bir buraya. Bir oraya bir buraya. Ya bunlar. Oha. Siz ne yapıyorsunuz lan burada? Bütün gemiler toplanmışsınız. Bizden ha habersiz parti mi yapıyorsunuz oğlum? Şşş. Alo size diyorum. Bak bak köpek balığı geliyor arkada. Ona göre.
Bak bak köpek balığı geliyor. Oğlum adamın savaş gemisi var ya lan. Oha, aha düştü. Lan şşt, gel buraya gel gel. Vallahi öleceğim, billahi öleceğim. Atla. He, aferin. Atla. He. Ölecek ya. Manyak adam. Niye atlıyorsun gemiden? Bu sularda köpek balığı var. Aha o, orada bir şeyler oluyor. O, orada bir şeyler oluyor. Vallahi bir şeyler oluyor. Oğlum bir kaçamadık buradan ya. Kaçaydık iyiydi biliyor musun? Şöyle biraz da böyle geçelim. Nerede lan bu köpek balığı? Vallahi buraları da parçalamış he. Allah, her yerden çıkabilir. Şu anda her yerden çıkabilirsin. Biliyorum. Hop, bunların etrafında gezeyim biraz da bunları alsın. <laughs> Gez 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 gez. Bunların etrafında gez dur. Tamam bak gidiyorum. Köpek balığıcım. Aha, uzakta bir şey geçiyor. O, o ne? Oha, bir şey fırlattı havaya. Evet. Nerede bu köpek balığı ya? Köpek balığı yok. E, Allah senin üstüme üstüme ne atıyorsun lan? Oğlum üstüme bir şey atmayın. Köpek balığı üstüme gemi attı ya. Bak onların <laughs> üstüne çektim köpek balığını. <laughs> Arkadaşlar köpek balığı şimdi on... Lan Allah o ne? O ne? Lan o, o ne? Oğlum gemi lan yanımdan sıyırdı geçti. Sayın balıkçığım, sayın köpüş balıkçığım. Bak bak onu al he, he. Yanımdakini al. Vallahi bak karaya çıkarım ha. Aferin. Saldır ona, saldır saldır. yirmi dokuz saniye kaldı arkadaşlar. Hayatta kalmamız lazım. yirmi dört. yirmi. Aa geliyor. Sık. Ateş et. Durma. Vur. Aferin. Oğlum kimse de ateş etmemiş ki köpek balığını. on beş. on dört. Hadi. on iki. Sık. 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 dokuz. sekiz. yedi. Hayatta kalmam lazım. altı. beş. dört. üç. iki. Lan bir. Oğlum son saniyede öldüm ya lan. Anam. Arkadaşlar bir saniyede hayatta kalsaydım hayatta kalacaktım. Aha ne oluyor? Hayda, enfeksiyon. Ölen köpek balığı oluyor. Aha. Hi. Ördek bot. Bu da güzelmiş ha. Bakayım. Vallahi gece karanlığında köpek balığı İnşallah yanımıza gelmez. İnşallah yanımıza gelmez. İnşallah yanımıza gelmez. Oğlum lan gelme. Gelme lan. Şşt, git git. Ba- başkasına git. Allah senin bin belanı vermesin. Vallahi bak ateş ederim. Bak ateş ederim. Lan lan ağzımın içinde kaldım. Köpek balığı oldum ya lan. Ana. Vallahi köpek balığı oldum ya. Neredesiniz lan? Hepinizi kıstıracağım. Bakayım. Oha, orada yüzenler var. Bak. Burada biri aşağı düşüyor. Burada balıklar var. Evet. Evet, evet. Gemiler nerede? Nerede bu gemicikler? Gemicikler, gemicikler. Aha burada bir tane gemi var. Ben bu gemiyi kıtlarım. Ters dön. Aferin. Böyle biraz daha yiyelim. Tık tık tık. Nerede bu? Hop. Bir tanesini yedim. Tamamdır. Başka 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 başka. Oğlum bak ben köpek balığı oldum. Benden kaçmanız lazım. Gelin lan buraya. Orada bir tane... Oğlum balığı insan sandım ya. Bak şurada bir tane tekne var, tamam mı? O tekneyi... Ha, bak şurada iki tane var. Önce ikiliye gideceğim çünkü yan yanalar. Git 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 git. Sen ona saldır, ben buna saldırıyorum. Allah senin motor aşağı düştü. Oğlum hadi iki tane vardı ya. Bana da bırakın lan. Şş. Diğer köpek balıkları. Bana da bırakın oğlum. Ben de ısıracağım. O, o ne? He. Şeymiş. Tamam. Oğlum bak biri de aşağı gitti. Geçmiş olsun. Hayatta kalan kimse yok mu ya? Allah Allah. Ha şurada bir tane daha tekne var. Gidelim bakalım. Oğlum o da aşağı gitti. Nerede lan bu tekneler? Sen mi parçaladın lan tekneyi? Oğlum niye parçalıyorsunuz? Bana da bırakın ya. Vicdansız insafsızlar. Bütün hepsini parçalamışlar. Başka tekne var mı? Bakalım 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 bakalım. Dehneler dehneler. Neredeler neredeler? Bir dakika, buralarda böyle motoru durdurup saklananlar oluyordu. O yüzden şöyle yüzeye çık. İyi, burada yok. Tamam. Köpek balığı yenildi. Nasıl yenildi ya?
Vay arkadaş. Yenildik ya lan. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Aha köpek balığıyım. Vallahi köpek balığıyım, billahi köpek balığıyım. Hepsini ısıracağım. Vallahi hepsini, hepsini, hepsini. Arkadaşlar tamam, takviye, uzay, hareket falan filan ye. Tamam, bunları biliyorum. Hadi geç, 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 geç. Lan ekranımdan çıksana. Oğlum, şşş, alo. Görmek istemiyorum lan seni. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz bir abone olursanız sevinirim. Ha bir de like atın ya. <laughs> Aha. bin yüz kırk canım var. Güzel canım var. Şimdi aha geliyorum. Beni serbest bırakın lan. Hepsini yiyeceğim. Neredesiniz? Neredesiniz? Şöyle derinden gidelim. Biraz hızlanalım. Şurada bir gemi var. Aha. Aha. Aa, motorunu durdurmuş gemi sandım ya. Bak şurada gidiyor. Allah seni ateş etme lan. Oğlum sen bana ateş eder misin he? Sen misin lan bana ateş eden? Gel lan buraya. Allah seni bildiği gibi yapar ha. Bak hop, aferin bana. Benim canımı yakma, canını yakarım ha. Gelmiş bana ateş ediyor ya. Şimdi diğer gemiler nerede? Diğer gemiler nerede? Ya şurada bir tane var. Yapıştır. İki tane oldular. Çok güzel. Birbirinize yakın durun. Birbirinize yakın. Bak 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 bak. Ördek gemicik. Hop. Bir daha hop. Bir daha hop. <laughs> Oğlum parçalanmıyor lan bu gemi. Bak. Yerim ama bak. İçinden alırım seni. İçinden alırım, gene alırım. Aha şurada bir tane daha var. Hadi bakalım. Oh oh oh. Hadi bakalım. Oh oh oh. Teknecik. Akudu gudu gudu gudu. Şimdi sen de müzik çalıyor değil mi? Gerilim müziği. Hop. Yedim. <laughs> Karaya çıkmaya çalışıyor. Çakal. Hayırdır lan? Karaya mı çıkacaksın? Aha şurada durmuş bir gemi var. Tamam gördüm onu. Gel bakayım. Hayırdır kardeş? Motoru durdurmak bizde işe yarar mı sanıyorsun sen? Gel lan buraya. Lan in lan o gemiden. İn lan. Bakayım başka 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 motorunu durdurmuş gemi var mı? Var. Şurada.
Aa, taşmış lan o. Şöyle gidelim biraz daha. Hop. Aha, şurada yaşayan mı var? Gemi bataklığında yaşayan mı var? Birbirinizi mi öldürdünüz lan? He? Hop kardeş, ne yapıyorsun ya? Gel gel. Gel gel, acımayacak. Bir kırtık ısıracağım sadece. Oh, ısırdım. Başka yaşayan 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 var mı başka yaşayan? Bir dakika, bir şey gördüydüm. O gemi mi o? Vallahi gemi. Gel bakalım sayın gemicik. Gel gel. Aha. Arkadaşlar savaş gemisi versus köpek balığı. Evet, çok dikkatli olmalıyız. Savaş gemisi çünkü bu. Şöyle bir tane aldım mı pa, par, parça parça lan par, par, parçalanmıyor da. Oğlum bak, kızdırmayın beni, hepinizi parçalarım. Gel lan buraya. İn lan aşağı. Oğlum erkeksen savaş gemisinden in lan. Oğlum bak, yerim seni de yerim. Oh, yedim. <laughs> Kazandım. Vallahi kazandım. Billahi kazandım. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri sesleri açmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.